Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi üç Şubat ayının yirmi dördüncü günü. Ee, bahar bakımlarına yavaş yavaş başlıyoruz, başladık. Ee, aralarda sıkıştırma işlemi yapıyoruz. Yani sıkıştırmadan kasıt öyle aşırı bir sıkıştırma değil. Sadece arının basmadığı e, petek, petek varsa onları alıyoruz. Ee, artık işlemlerin sonuna doğru geldim. Ee, video çekeyim dedim. Evet. Bakıyoruz. Buradan başlayalım. Evet. Dediğim petek şöyle. Hiçbir bal yok. Üzerinde sekiz on tane arı var. Böyle silkeleyip alıyoruz. Buna bakalım. Bu da aynı. Şurada biraz bal var. Ee, bu peteği bırakacağım. Buna bakıyoruz. Evet. Açık bal, üstte kemer balı. Bu da aynı şekilde. Köşede biraz kemer balı kalmış. Buna bakalım. Aa, bu petekte de arımız da bu petekte de daha yavru faaliyetine geçmemiş. Buraya bakıyoruz. Çok ağır petekler. Evet. Gördüğünüz gibi burada komple yavru döşemiş. Buraya bakıyoruz. Aynı şekilde arka tarafa da komple yavru atmış ve hafiften kapanmaya başlamış. Evet, yani bu mevsime göre şu anda çok güzel yavrusu var. Ben de fazla artsın istemiyorum. Önümüzdeki günlerde soğuk günler, kar geleceği söyleniyor.
Evet, burada polen. Evet, ana arımız da burada. Geçen senenin anası burada. Kapalı yavru. Evet, çok güzel. Hiç kışa nasıl girdiyse e, aynı şekilde balını hiç tüketmedi diyebilirim. Yani o dışarıda gösterdiğimiz iki peteğin dışındaki ballardan işte şey yapmış. Aynı bu şekilde kışa girdi ve kıştan aynı şekilde çıktı. Ya ortalama mevcudu iki, dört, altı, sekiz, altı çıta dolu doğru saracak bir arımız var. Ben o aşırı bir sıkıştırma yapmıyorum. Gördüğünüz gibi. Eğer üzerine basmıyorsa arı hiç, yani sekiz tane mesela şu ee, güzel. Evet, şimdi bir çıta daha alacağım. Evet, gördüğünüz gibi burada da altı yedi tane arı var. Bunu da sirkeliyorum, alıyorum. Evet. Arıyı yine sol tarafa yatırıyorum. Çünkü ben arıyı <clears throat> e, batıya doğru girişi baktığı için e, arılığımın konumundan dolayı, o yüzden arımı mecburiyetten sol tarafa yatırıyorum. Evet. Şimdi şurupluğumuzu da koyalım. Şimdi şurup vermeyeceğim. Ee, bir dahaki haftaya şimdi hem mevcut kontrolü hem de stok kontrolünü yapıyorum. Ee, şu an için yoğun stok gerekmiyor. Stokları güzel. Ee, o yavrular yani söküme yakın. Yani önümüzdeki hafta filan verilebilir. Yani az az başlayıp başlayabilirim. Yani havaların soğumasından dolayı da fazla ani bir yavruya e, geçmesini istemiyorum. Çünkü geçen sene Mart'ın son haftasıydı. E, bu bölgede kar yağmıştı. E, yani yine ben aynı o zaman da temkinli gittim. Arı kaybı yaşamamıştım. E, bu sene de e, arı kaybı yaşamak istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş temkinli bir şekilde e, kışı çıkarmak istiyorum. Çünkü mevsimler çok değişken. E, Şu anda yani şu anda aralıkta e, gelirken yirmi iki dereceyi gösteriyordu arabanın termostatı. O yüzden <clears throat> yani e, bu havada bu böyle bir sıcaklıkta olması anormal. Yani o yüzden çok temkinli hareket etmek gerekiyor. Durumu izleyerek e, arının e, stok kontrolü, işte yoğunluğuna göre müdahale etmek lazım. Her arının çalışma stili farklı. Ya benim arılıkta belki dört beş çeşit e, bölge arısı dediğim halde yani dört beş çeşit farklı arı var çalışma stili bakımından. Ya, ya belki de e, yani bölgedeki yanlış arıcılık faaliyetleri yüzünden de olabilir. Yani ben sürekli aşağı yukarı altı senedir arıcılık yapıyorum. altı seneden beri hiç dışarıdan ana arı almıyorum. Ee, yani <clears throat> o yüzden yani e, bölgedeki yanlış işte arıcılık, dışarıdan ana arı getirtme, belki de o yüzden altı yedi çeşit arı çalışma stili görüyorum. Yani kimi arı stoğunu koruyor, kimi arı e, çok yavru yapıyor, kimi arı sürekli sana muhtaç yaşıyor, kimi arı seninle hiç muhtaç olmadan yaşıyor. Yani o yüzden <clears throat> e, çok farklı arı ırkları var. Yani sıcak iklim arısı, soğuk iklim arısı, yani şu anda hepsi mevcut. E, artık bu seneden sonra yavaş yavaş işte e, arıları selekte ede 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 en verim aldığım arıları şey yapacağım. E, selekte edip yani onlardan ana arı üretmeye çalışacağım. E, siz de böyle yaparsanız e, fayda görürsünüz. E, maşallah, subhanallah, bu sene hiç e, sıfır arı kaybıyla şu zamana kadar geldim. E, Varroa mücadelesi olarak da Varroa Red kullanıyorum. E, yani aşağı yukarı üç seneden beri başka hiçbir şey kullanmıyorum. Çok da e, randıman alıyorum. E, size de öneririm. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir sezon olması dileğiyle e, görüşmek üzere.